Geçin. Gel.
Bunu çek.
Hadi.
65 lira.
60, 60 60 anlaştık.
65. Ömer buraya gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ömer yaptır pazarlığını haydi.
60 anlaştık. Hadi.
Ömer haydi. Miyançılığını yap.
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
65.
Tamam.
65.
60. 60 anlaştık.
Ömer buraya gel. Enişte olmuyor. Enişte gözlerini yedi Ömer.
Ya tamam 62'ye verdik.
Ya ne 2 lirayı kalkar mı bağışlıysa benden ya?
Vallahi öyle. Yok yeter yeter yeter.
1000 lira almayayım ben Ömer için gelmiş ya.
Yok yok yok.
Aha bu afacağım benim için ha.
Yok.
1000 lira almıyor.
62'ye bağladık.
Ne?
62.
Yok olmuyor Ömer. O dedi ki benden alacaksın.
Tamam. 63'e bağlı.
64. 64.
63'e bağlı. 63'e bağladık. Hadi.
Ne ya?
Tek rakam.
Kaç?
Tek rakam.
Kaç?
63. Tamam. Hayırlı olsun.
Allah kabul etsin.
Hadi.
Kaça anlaştınız?
Hayırlı.
60.
63'e.
Hayırlı olsun.
63'e.
Kurdoğlu'na 63 milyon liraya şu duamızı verdik. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah'ım tekrarlarına nasip etsin işte.
Amin. Amin.
Peki nasıl bu seneki kurban işleri?
Çok güzel maşallah. Düzgün mal satılıyor.
Geçen sene de Hakan Bey'den aldık kurbanımızı.
4 senedir, evet.
4 seneden beri hep alıyoruz, evet. İlgisine alakasına teşekkür ediyoruz. Bu ama piyasa şartlarına göre gayet normal. Şimdi arkadaşlara da bir şey diyemiyoruz. Mevcut şartlar belli zaten. Onun için onlara da hak veriyoruz. Emek sarf ediyorlar neticede. Onun için böyle olması uygun inşallah.
Pazarda durumları iyi değil. Bütün gurbetçiler internetten alışveriş yapıyor. Yerli halk bundan zarar görüyor. Bir besiciliğin bir anlamı kalmıyor daha. Oradan bağış, buradan bağış. Yerli halk pahalıya maliyet ediyor hayvanı ama satılmıyor burada. Besicilerin durumu zor. Şimdi internet alışverişi, internetin daha cazip fiyat geliyor, uygun fiyat geliyor. Bu yüzden yerli halk mağdur oluyor. Maliyetleri yüksek, çektikleri eziyet, artı talep yok hayvana. Pazarda da kimse yok. Bütün hayvancılar birbiriyle sohbet ediyor burada. %10 tekabül eder diyelim pazara. %90'ı dışarı internet.
Geldi.
50 koyunla geldim. 55 tosunla geldim. Tosun bitti. Bu sene çok hızlı tosun sattık. Fiyatlar 5 bin ile 10 bin arasında. Hayvanına göre değişiyor.
Koyunlar.
Koçlar 10 bin, 12 bin, 13 bin. Koyunlar 5 bin, 6 bin. Erkek toklular 6-7 bin civarı.
Lira.
Büyük başın 40 bin lirayla 80 bin lira arasında tosunlarımız vardı. Onları hep sattık. Tosun sakat olmayacak hayvan. Sonra yaşını doldurmuş olacak. Büyükbaş hayvanlar. 2 yılını aşmış olacaklar. Onların öyle bir özellikleri var. Sakat olmayacaklar. Küçük başlarda aynısı. Toklular annesiyle büyüklük olarak eşdeğerde olacak. O şeyin kurban olabilmesi için 5 ayını geçmiş olacak. O zaman kurban olur.
Evet.
Olsun iyi abi ya. Allah'a şükür.
Memnunsun.
Memnunum abi ya.
Kaç koyunla geldin?
40 işte 50 koyunla geldim. Abi de işte bir 30-35 koyunumuz kaldı işte.
Hangi yayla?
Erikderesi Kümbet.
Kümbet.
Evet.
Peki nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun abi ya. İşte 6, 7, 5,5 bu civarda gidiyor abi.
Yani hayvancılık zor bir meslek. Yani babam olsun, amcam olsun. Ya onları görüyoruz, işte biliyoruz. Biz de biraz da olsa ders çıkarmaya çalışıyoruz.
Çek. Pazarlık yapıyorlar. Hemen pazarlık yapıyorlar.
Şimdi İçinden kaç tane çıkıyor, kaç tanesini yayınlıyorsunuz, hangisi işi de geliyor.
Bunun ne kadarını yayınlıyoruz? Tabii onlar.